Ya ben dua ediyorum, ediyorum, kabul olmuyor. Ya madem Allah var diyorsunuz, benim duamı kabul etmesi gerekmiyor mu? Hatta diğer, bunun biraz daha ukalacısı vardır. Söyle Rabbine şu işi şöyle yapsın, değil mi? Böyle meseleleri vardır bu işin, değil mi? Şimdi bu hadiseye değiniyor Üstad Hazretleri. Duayı kabul etmek ve duaya cevap vermek. Bu meseleler nedir? Bunu anlaması gerekiyor. Çünkü şu an çok tehlikeli bir suya girdik. Çok tehlikeli. Şimdi insanların nazarında dışarıda şey var. <laughs> Ya bize söyler misin çok kuvvetli bir nazar duası var mı? Yani <laughs> bizim kafa böyle çalışıyor. Yani ya söyle de şu elmaları böyle büyük büyük olma duası var mı? <laughs> Elma kafana düşsün senin. Yani bütün kafa böyle çalışıyor. Öyle öyle. Nerede hazzın var, nerede menfaatin var, nerede arzun var? Hemen onu izle. Hiç kulluk, Allah'ı razı edeyim. Bu meseleler bizde ölmüş durumda. Yani dışarıda dikkatler orada. Ya ne kadar üzücü ya. Kuvvetli bir nazar duası söyle. Niye? Bütün köydeki bütün gözler benim üstümde. Çatlayacağım ortadan. O şekilde bakıyorlar. Şimdi sen o meseleyi geç ama bu mesele bilinmezse bir insanın imanı tehlikeye girer mi? Tehlikeye girer. Teferruat gibi gözüken bu duaya cevap verme, kabul etme meselesi aslında imanın esası bir meseledir. Ben Risale-i Nur'ları ilk okuduğum dönemde ana çatıdaki Risale-i Nur'un olayı şudur değil mi? Kur'an'ın imana bakan meselelerini anlatan bir Kur'an tefsiridir. Şimdi ilk tanım olarak böyle biliyoruz. O yüzden içerisinde hangi konular geçmesi lazım Risale-i Nur'un? İman konularının geçmesi lazım. Çünkü iman hakikatlerini anlatan bir Kur'an tefsiridir. Yani ilk kulağımıza gelen cümle bu. Risale-i Nur'u oku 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 okurken içerisinde dua bölümüne denk geldim. Ya çok şaşırdım. Hem de İstanbul'da okuma kampındaydım. Ya dedim ki bu iman kitabı ama bunda dua bahsi var. Yani alakasını kuramadım. Tam o gün iki tane İstanbul'da Karadeniz'de gözümün önünde tartıştı. Yaşları da büyüktü. Biri diyor ki ya ben iman etmiyorum, iman saçmalıktır falan. Öteki diyor ki hemşerim ya neden iman etmiyorsun? Ne gerek var buna deyince ben dua edip istiyorum, Allah da vermiyor. Demek ki yoktur. O zaman Allah diye iman diye bir şey yoktur deyip gözümün önünde dinden çıktı. Gözümün önünde. Çok enteresan bir mesele. Tam orada Risale-i Nur gibi imanı esas alan bir eserde bu dua bahsinin neden geçtiğini canlı canlı diri diri gözlerimle gördüm. Gel zaman git zaman o dua bahsini okudukça, anlamaya çalıştıkça gördüm ki imanın biz altı erkanına vakıfız ama onların da alt dallarında ayaklarının bastığı meseleler var. Dua mutlaka onun blokajında olmazsa olmaz bir parça. Ben bunu anladım, ben bunu gördüm. Çünkü Allah'tan istedim, bana vermedi. Bak görüyor musun benim yine bu duamı kabul etmedi meselesi nice insanları şüpheye, vesveseye atıp maalesef dinden çıkmalarına sebep olmuş. Duam kabul olmadı, isteklerim olmuyor. Demek ki duayı kabul eden birisi haşa yoktur. Burada problem nerede? Problem şurada.
Senin duayla ilgili kabul ve cevap meselesi noktasında matematiğin çok yanlış. Üstad Hazretleri tam bundan bahsediyor. Duaya cevap vermek başka bir mesele, duayı kabul etmek ise bambaşka bir mesele diye bu iki kelimeyi Üstad Hazretleri ayıracak. Ayırırken de nasıl geliyor? Bak emirle giriyor önce. Udu'uni estecib leküm. Dua edin. Çok güzel, cevap vereyim. Bak kabul edeyim demiyor değil mi ayet? Peki emir var mı burada? Emir. Allah Allah. Yani dua lüks bir şey değil. Bir emir var duada. İnanılır gibi değil. Buyurun ikinci bölümü okumaya başlayalım. Giriş anlaşıldı mı? Buyurun ikinci bölümü okuyalım o zaman.
Hem üd'ûni estecib leküm. Bana dua edin, size cevap vereyim. Emrediyor.
Emrediyor. Evet.
Eğer desen birçok defa dua ediyoruz, kabul olmuyor.
Demişler mi? Ya çok diyen var ya. Çok diyen var. Dua ettim kabul olmadı. Haşa ve kella demek ki yoktur. Haşa. Evet.
Halbuki ayet umumidir. Her duaya cevap var ifade ediyor. El cevap. Cevap vermek ayrıdır, kabul etmek ayrıdır.
Ayırdım iki kelimeyi. Ya ayette ne diyordu? Her duaya cevap var, kabul var diyor muydu? Evet.
Her dua için cevap vermek var. Fakat kabul etmek, hem aynı matlubu vermek Cenab-ı Hakk'ın hikmetine tabidir.
Allah Allah. Duada kabul garantisi var mı? Hayır. Cevap garantisi var mı? Var. Peki duanın özü burası değil mi? Allah'ın beni muhatap alıp cevap vermesi. Ya çoğu zaman filanca bir yere yazdın dilekçeye cevap vermiyorlar. Ne diyorsun? Ya adamlar muhatap almıyor diyorsun ya. Burada asıl konu kabul etmesi mi? Beni huzuruna alıp değer verip bana cevap vermesi mi? Allah Allah. Yani senin duan işleme alınıyor mu kesinlikle? Alınıyor. Bir cevap veriliyor mu? Kesinlikle cevap veriliyor. Bana bir bardak su verir misin? Hayır veremem. Bu hayır da cevap oldu mu? Bak böyle de cevap gelebilir. Ama burada asıl konu istediklerinin sana verilmesi değil. Buyurun. Ya cevap verip seni huzuruna muhatap alması inanılmaz bir mesele. Ayete ters bir durum demek ki yok. Çünkü ayette Allah'ı suçlayacak bir durum yok. Yani ayette Allah ne istersen vereceğim demiyor. Sana cevap vereceğim diyor. Bu yüzden ayeti yanlış düşürecek hiçbir durum söz konusu değildir. Biz cevap verme ile kabul etme meselesini zihnimizde ayıramadığımızdan durumu anlayamıyoruz. Şimdi icabet kısmı, yani cevap kısmı. Allah Azze ve Celle bizi kesin muhatap alıyor. Sözlerimize karşı da bir cümle koyuyor ama illa istediğimizi vermeyebiliyor. Ama o bizi muhatap alması başlı başına yeten bir mesele. Kabul kısmına gelince o istediğimizin hikmetine bağlı. Allah Azze ve Celle kendimize zarar vereceğimiz hikmetsiz talepleri kabul Etmiyor. Eğer istidraç yoksa. Allah Allah. İnanılır gibi değil. Şimdi bir örnek verecek. Hasta bir çocuktan örnek verecek. Bir hasta çocuk doktora gidecek birazdan. Doktora da illa bana bu ilacı ver diyecek. Bizim vardı çocukken bir tanıdık. Tadı güzel diye o aspirin miydi? Şeker gibi böyle avuç avuç yutmuş. Hemen doktora götürdüler. Ya şimdi o çocuk o ilacı kendisine faydalı diye mi yuttu? Hayır, ne diye? Tadı güzel, rengi güzel. Çocuk için yeterli. Şimdi örneğimizde doktora giden bir çocuk var. Çocuktaki durum budur. Canın istediğini ister. Yalnız çok ilginç bir durum var. Ben bu hasta bir çocuk doktoru çağırıyor. O hasta çocuğu aldım. Kadın koydum olmuyor. Yaşlı adam koydum olmuyor. Genç delikanlı koydum olmuyor. Dedim ki üstad neden bu örnekte hasta çocuk örneğini veriyor? Çünkü bizim bir yanımız hep çocuk, aciz bir çocuk. Bir yanımızda sürekli hasta. Yani o çocuk örneği, doktora giden hasta çocuk örneği Ersin tam fıtratımı anlatıyor. Fıtratımın bir yanı o aciz çocuk, fıtratımın öbür tarafı da sürekli tedaviye muhtaç yaralı bir adam. Yani o yüzden örnek inanılmaz. Şu örneği bir anlayalım. Buyurun.
Mesela hasta bir çocuk çağırır. Ya hekim bana bak. Hekim lebbeyk der. Ne istersin? Cevap verir. Çocuk şu ilacı ver bana der.
Olayı anladınız mı? Çocuk doktora gitti. Doktor bey bana bak dedi. Doktor döndü, buyur yavrum ne istiyorsun dedi. Şu ilacı bana ver dedi. Yani <laughs> çocuğun onu bilme ihtimali var mı? Ama bir ilaç istiyor. Neyine bakıp istedi? Rengine, tadına. Çocuk yani ne olacak? Peki doktor verir mi böyle bir durumda? Ha? Veriyor musunuz? Olmaz değil mi vermek? O zaman hekim ne diyor? Lütfen dikkat edin.
Hekim ise ya aynen istediğini verir
Bir, istediği ilaç isabet etti, aynısını verdi. Buyurun.
yahut onun maslahatına binaen ondan daha iyisini verir
Ya olur mu? Sizin kan değerlerinize bu ilaç hiç uygun değil. Size şunu vereceğim der. Öyle mi Mücahit? Öyle yapıyorsunuz değil mi? Başkasını verdi.
yahut hastalığına zarar olduğunu bilir, hiç vermez.
Ya bu adam benden illa ilaç istiyor ama Mücahit ne diyorsunuz o boş ilaçlara? Hani kendini kandıran? Placebo. Verdiğin oldu mu senin de? Serum. Boş serum mu? Baktın şey mi, vesvese mi var kendisinde? Çok var. <laughs> Öyle olunca boş. Emre senin de oldu mu? Senin de oldu. Vehbi abi senin oldu mu? Senin, İrfan senin oldu mu? Senin de oldu. Çok oldu. Ortopedide çok mu var şey? Peki şey Mehmet senin oldu mu? Şimdi demek ki herkesin yaşadığı olayı anlatmış üstad. İspat oldu mu? Bak ispat oldu. Olayı tekrar anlatmam lazım. Bir çocuk geldi doktora. Doktor bana bak. Buyur yavrum dedi doktor. Bana şu ilacı ver diyor. Ama bir ilaç istiyor doktordan. Neye göre istedi? O hikmetini çok mu iyi biliyor çocuk?
Yok. Neyini sevdi? Rengini sevdi, içindeki tadı sevdi. Bak biz o çocukmuşuz. Öyle yapmıyor muyuz? Bana illa bu işi ver. Bana illa bu eşi ver. Bana bu üniversiteyi vereceksin. Adamların birçoğu imanını kaybedeceği bir geleceği Allah'tan dua dua istiyorlar. Kendisine neyin faydalı olacağını doktor gibi bilmeden. Doktor da üç şey yapar. Ya gerçekten de istediği isabet etmiştir, aynen verir. Ya ona daha hikmetlisini verir ya da bakar ki bu gelen hasta vesveseden gelmiş, ona hiçbir ilaç vermez. Allah Allah. Peki bir soru soracağım. Az önceki örnekte doktor çocuğa cevap verdi mi? Verdi. Tam ayetin karşılığı oldu mu? Oldu. Demek ki cevap vermek bu demek. Anlıyor musunuz? Ya istediğini verebilir sana hikmetliyse, daha iyisini verebilir ya da sana zarar vereceğinden hiç vermeyecek. Peki madem öyle neden memnun olmadın? Yani doktorun bu tepkisine sen neden memnun olmadın? Çünkü senin doktora teslimiyetin yok. Niye memnun olmadığını anladın değil mi? Allah Allah. Şimdi hekim hikmetle iş gören demek. Doğru mudur? Hangi hastanın neye ihtiyacı olduğunu bilene ne diyorlar? Hekim diyorlar. Şimdi hekim bu şekilde iş görür. Peki çocuk bu şekilde mi iş görür? Hayır, çocuk dilinin tadı, gözünün rengi. Neyi severse çocuk ona göre iş görür. Ama hekim onu vermemesi lazım. Hikmet ile tartıp vermesi lazım. Buradaki çocuğu olan herkes hayal etsin. Çocuğunuzu bir doktora götürüyorsunuz. Doktor onu tedavi ederken çocuğunun her istediği ilacı veriyor doktor. <laughs> Götürür müsün bir daha? Dersin ki doktor sen ne yapıyorsun? Ya ne yapayım, çocuk istedi dayanamadım. Ya bu çocuk kendisine zararlı olanı isteyebilir. Bu çocuktur yani, bu sarı, kırmızı, mavi, yeşil ne görse bu çocuk ister bunu, öyle mi? Sen nasıl bunu veriyorsun ey doktor diye çıldırırsın orada. Doktorsa sana cevap verse ne bileyim çocuğu da kırmak olmaz ki şimdi. Sardı bir antibiyotik ver diye pembe renklisinden verdim, dayanamadım. Çocuğu alıp kaçarsın oradan. Allah sana her istediğini verse. Bak şimdi doktorun olayı şurada. Doktor benim vücudumu benden iyi biliyor. Allah da senin istikbalini senden iyi biliyor. Bak hekim meselesini anladın mı? Hikmetle iş görüyor. Bak Allah öyle mi? Allah hakimi mutlak. Şimdi bir yerde bir haber duydunuz. Ya sende bir hastalık var. Ne? Şeker diyelim. Ya Mersin'de bir adam var. Of, bu hastalıkta tek bu adam. Öyle mi? O adama ne yaparsın? Hemen koşa koşa gider teslim olursun. Ya Türkiye'de bir adam var. Bu şeker hastalığında tek. Ya uça uça gidersin. Öyle mi? Ya dünyada bir adam var, bir numara şeker hastalığında tek. Adam kendini at dese atarsın. Doğru mu? Niye? Adam dünyada tek. Niye Allah'ın yazdığı ve yarattığı kadere iman ettiğimiz halde teslim olamıyoruz da ben bu ilacı istiyorum onu ver diyoruz illa. Evleneceğimiz birisinde, gireceğimiz bir işte. Neden bizim bu inadımız? Çünkü onun hakimi mutlak olduğuna teslim Olamadık. Çok ilginç bir durumdur. Bir insanın dua meselesinde şüpheye düşmesinin altında bile Allah'ı tanıma dediğimiz marifetullah'ın eksikliği vardır. Şimdi biz bu kitapların suyunu sıkıp içsek az mı? Çok eksik, çok nakıs. Marifetullah dediğimiz Allah'ı tanıma meselesi olmadan sen hiç kimseye duayı inşa edemezsin hemşerim. Edersin, takliden sana inanmıştır. O şekilde sayfa sayfa eder bir şeyleri. Ama olayın esprisini anlamadığından edemez. Sonra ne olur biliyor musunuz? Sürekli itiraz hali başlar. Çocukta olur mu? Hayır, ben doktordan bu pembe ilacı istemiştim, bana öbürünü verdi. Bizde de oluyor aynı hal. Ameliyat masasında doktorun neşter vurup ondaki kanser hücresini alacağı bir doktora sürekli tepki gösterip başıma gelenden memnun olmazsam ne olur? 10 yerim daha kesilir. Allah'ın yarattığı kaderde. Ya bak, bir doktor senin vücudunu senden daha iyi bileceğinden senden iyisini verir. Ben de senin istikbalini daha iyi bileceğimden senin istediğinden daha iyisini verebilirim diye Allah'a güvenmediğimizden, hayır bunu vereceksin diye ameliyat masasında sürekli çırpınıyoruz. Her yerimiz yara bere içinde kalıyor. Kimi zaman çok kan kaybedip manevi bir ölüm yaşıyoruz. Demek ki bizim problemimiz Allah'a teslim olmamak. Onun altında ne var demiştik? Allah'ı yeterince tanımamak. Allah'tan ne istedik verdi. Sercan hayal etsene. Ne istedim verdi. Olur mu? Ne oluruz biliyor musun? Helak oluruz. Öyle mi? Allah Allah. Bak şüpheniz olmasın. Allah Azze ve Celle bizi ve istikbalimizi bizden iyi bildiğinden dolayı rahmet ediyor da çoğu istediğimizi bize vermiyor. Adam işten kovulur. Sonra dua eder. Allah'ım işimi geri ver diye. Allah işini geri vermez. Ama 10 yıl sonra bir bakıyorsun şehrin patronu olmuş. Herkes öyle değil mi? Ya biz diyor sıvacıydık diyor. Şimdi 20 şantiyen var diyor. Ya biz paketçiydik. Şimdi 5 dükkanım var diyor. Şimdi Allah sana istediğini verdi mi vermedi mi? Vermedi diyebilir mi bir insan? Allah senin duanı vermedi. Ama o doktor gibi sana çok daha iyisini verdi. Şimdi biz meseleyi bilmediğimizden razı olamıyoruz. Eski doktorlar anlatır. Yani belki Vehbi abiler daha iyi bilir. Doktor gelirdi, teslim olurdu, reçete yazardık. Şimdi her şeyi sorguluyor diyorlar doktor arkadaşlar, öyle değil mi? Demek ki etrafı sorguladığımız gibi artık Allah'a da teslim olma özelliğimizi çok kaybetmişiz. Az önceki küçük çocuğun doktordan isteme örneği anlaşıldı mı? Çok önemli bir örnek. Kabul etmenin başka bir şey, cevap vermenin ise bambaşka bir şey olduğunu anlatan mükemmel bir örnek. Ya biz bunlara böyle ya çocuk anlatıyor işte doktor moktor diyor ne var diyoruz ama çok fıtri. Hasta bir çocuk tam benim fıtratımın karşılığı biliyor musunuz? Evet buyurun Ömer.
İşte Cenab-ı Hak Hakimi mutlak, hazır nazır olduğu için
Bak hazır. Her an onun huzurundasın. Nazır. Allah bir an sana odaklanmayı kesmeden seni izliyor. Ne demek bu? Uyurken de mi Allah beni izliyor? E dişimi fırçalarken de mi beni izliyor canım? E ayakkabı bağlıyordum orada da mı beni? Her an hazır ve nazır. Cümleyi bir daha alabilir misin?
İşte Cenab-ı Hak, Hakim-i Mutlak, hazır, nazır olduğu için abdin duasına cevap verir.
İçin Türkçe'de sebep sonuç ilişkisini anlatan bir edattır. Allah neden her an sana cevap verebiliyor? Çünkü her an hazır ve nazır olduğu için. İşte öyle bir Allah. Suyuti'de geçen bir hadis diyor ki sizden biriniz acele etmediği müddetçe duası kabul olur. Soruyor sahabe, kişinin acele etmesi ne demektir ya Resulallah? Kişi duam kabul olmuyor diye duayı terk eder diye bir hadis. Evet.